Oluyor, oluyor, Kobim gülüyor. Gücünün farkında, ben varım diyor.
KOBİ destek paketleriyle hayaller gerçek oluyor. KOBİ'lerimiz Türkiye'nin, biz KOBİ'lerimizin gücüyüz. Akbank sizin için.
Karlar eriyor. Pegasus'la Mart'ta bahar geliyor. Kıbrıs'ta denize girmek için, İzmir'de gezmek, Roma'da tozmak için, Berlin'de kültürü, Üsküp'te tarihi keşfetmek için, baharı bahar gibi yaşamak için, yani 1 Nisan'dan 30 Haziran'a Pegasus'la uçmak için vergi dahil yurt dışı 49.99 Euro'dan, Kıbrıs 49.99 liradan, yurt içi 39.99 liradan başlayan fiyatlarla. Detaylı bilgi ve en avantajlı fiyatlarımız için flypgs.com.
Günde 50 liraya 30 bin lira kredi KOBİ destek paketlerinde. Detaylı bilgi şubelerimizde. KOBİ'lerimiz Türkiye'nin, biz KOBİ'lerimizin gücüyüz. Akbank sizin için.
Bir elimde defne, bir elimde sevdan, kalbim Ege'de kaldı.
Kalbi Ege'de kalanlar için şimdi İstanbul'da yepyeni
Evinizde. TV bu evle canlı yayını durdurup kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Hatta kaçırdığınız dizileri ve programları kaydetmekle uğraşmadan istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. TV bu ev ayda sadece 9.90 lira. Üstelik ilk 2 ay hediye. Siz de hemen 444 0 375'i arayın. TV bu. Yeni dönem TV.
Oyuncak ayımı hala seviyorum. Kahve falan da çok seviyorum. İkisini birlikte daha çok seviyorum.
Olmaz deme. Olabilir. İki farklı lezzet, iki farklı kek, Dankek 8 kekte. Vazgeçemediğin iki şeyi aynı anda istediğinde Dankek 8 kek.
Beyaz atlı ayı var kısmetinde.
Sağlam basacaksın bu hayatta, sağlam gideceksin bu hayatta. Sağlamsa, yaslan. Sağlamsa, yaslan. Sağlamsa, yaslan.
Tüm zamanların en güzel parçaları KFC'de bir arada. Sevdiğin tüm bu lezzetler KFC Best of Menü'de. Üstelik sadece 14.25'e. Çıldırtan KFC lezzetleri çılgın fiyatlara.
So good.
Anne yine mi topladın odamı ya?
Dağınık sevenlere yeni Eti Canga.
Eti Canga.
Sıradan olanlar gitsin, kendine güvenenler gelsin. Meydan okuyanlar, Papya gibi.
Yenilenen Papya'nın iddiasını herkes görsün diye artık adı üstünde. Papya. Çünkü daha iyisine layıksın.
Bakteriler siz farkında olmasanız da tuvaletinizde saklanır. Kirli klozet bloğunu her değiştirdiğinizde o bakterilere dokunmuş olursunuz. Mr. Muscle Klozet Jeli deneyin. Hiç dokunmadan klozetin içine yapıştırın. Güçlü temizlik formülü ve eşsiz kokuları 600 kullanımın her birinde klozetin içine yayılsın. Mr. Muscle Klozet Jel'le kirli klozet bloğuna veda edin. Şimdi Mr. Muscle Klozet Jel ambalajlarında ikinci yedek bedava. Sınırlı sayıda.
Aşkım, seni çok özledim. En çok da tenime değen nefesini.
İki kat nane, iki kat ferahlık. Vivident Extra. Nefesinizdeki tazelik.
Taptaze ürünler, günlük indirimler Kipa'da. Tüm Kipa'larda.
Mix. Kazanmaya bugünden başlamak için hemen arayın. Fırsatlara inanın. İnanlar.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel cilt bakım ürünleri ve deodorantlarda %50 indirim, tüm çikolatalarda 3 al 2 öde fırsatı Migros'ta sizi bekliyor.
Bu benim dünyam.
Gelmişsin ne kadar geniş geniş, ne kadar rahat rahat böyle sinirsiz et verir misin? Ustam diyorsunuz ama sınırsız konuşma yok. Sınırsız konuşma getirin. Sinirsiz et alırsınız.
Tamam anladım, hadi eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Yani ne dediğinde
O kadar konuşursan ne gelir ki sana sınırlı?
Sınırsız konuşma isteyene Vodafone Cep Avantaj her yöne tarifesi var. Şimdi Vodafone'lularla ve sabit hatlarla sınırsız, diğer yönlerle de 750 dakika konuşma ayda sadece 55 lira.
300 KOBİ danışmanı, 11 bin KOBİ'ye eğitim veren TEB KOBİ Akademi ve 4,5 milyonu aşkın izleyicisiyle TEB KOBİ TV. KOBİ'ler TEB'le büyüyor. TEB tam 85 yıldır Türk ekonomisine hayat veriyor.
Şimdi Vodafone Cep Avantaj her yöne tarifesine 24 ay taahhüt verin. Android işletim sistemli HTC Explorer tarifenize ek ayda sadece 20 liraya sizin olsun.